Zeytin yatırımcılarımızın dikkatine diyerek şöyle başlıyoruz. Arkadaşlar, zeytin ağaçları da özel bakım isteyen ağaçlardır. Şu anda bulunmuş olduğumuz bölge İzmir Bergama. Yatırımcımızın bahçesindeyiz. Özellikle ağaçların dibindeki yabancı otlar tamamen temizlenmeli. Otlar aynı zamanda haşere getirir. Bu da ağaç köklerine zarar verir. Ağacın alması gereken bitki besin elementlerini otlar alırlar. Onun için arazimizde gübreleme yaparken fermente edilmemiş hayvan gübresini kesinlikle kesinlikle vermeyin. Onu verdiğiniz zaman onunla birlikte hem haşere lavrasını getirmiş olursunuz hem de ot tohumu gelir ve şu görmüş olduğunuz neticeyle karşı karşıya kalırsınız. Bak görüyorsunuz, otlar neredeyse ağacı tamamen kavramış ve etrafını tamamen sarmışlar. Bu durumla karşı karşıya kalmamak için fermente etmek şart. Nasıl fermente edilir? Özellikle hayvan gübrelerini bir sene önceden bir bölgeye toplayacaksınız. Arasını açıp içerisine yanmamış kireci koyup ondan sonra üzerini bir laylonla kapatıp o yazın sıcağında 3 ay bekleterek içerisindeki var olan tohumları, yani ot tohumlarını öldürmek ve aynı zamanda haşere lavralarını tamamen yok etmek için bu fermente usulünü yapılması çok çok önemli. Arkasından iyice bir karışım yaptıktan sonra bahçenize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz ağacımız yeni dikilmiş. Bu ağacın güzel bir çalışmasını, yani yapılması gereken ağaçta, zeytin ağacında yapılması gereken şey neyse size harfiyen anlatıyoruz ki doğru bilgiyle doğru dikim yapın. Evet, etrafını tamamen aç ve ağacın dibine toprak çek. Dostum. Heh, çek çek. Heh, orayı doldur. Çünkü ağacın kök bölgesine su gelmemesi çok önemli. Ağaçların kökleri hemen diplerinde değil, iz düşümü dediğimiz yarıçap etrafındadır. Beslemek için de etrafından beslememiz gerekir. Şu anda şurayı da tamamlarsan ağacın dip çapası tamamlanmış olur. Orayı aç beri tarafa doğru. Otları çek. Tamamdır. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra üstadım siz şu şeyi tutun. Ben bazı şeyleri net göstereyim. Kameranın önüne gelmesin eliniz.
Evet. Şu anda ağacımızın dip çapasını yaptık. Sıra geldi budamaya. Yani özellikle zeytinlerde taçlandırılma bölgesi 80 santimdir arkadaşlar. Aşağıda bir tane çeper bırakmıyoruz. Yani dal bırakmıyoruz. Şunların tümünü temizliyoruz. Bu asalak dallar diyoruz biz. Bunlar ağacın gücünü alır. Ağacın gelişimini önler. Onun için ne yapıyoruz? Aşağıda ne kuru dal ne de yaş dal bırakmıyoruz. Bunları da aldık. Bunu da aldık. Şunu da aldık. Evet. Ne oldu? Şu anda bu ağacımız gelişime hazır hale geldi. Şimdi etraf düzenlendi şu şekilde. Ne oldu? İz düşümü şu anda. Kökler buralardadır bu ağacımızın. Kökleri besleyebilmek için ne yapıyoruz? Daha önce gübresi verilmiş. Şu anda da humik asit vereceğiz. Şöyle yapalım. Hemen humik asitimizi getirelim. Evet. Bu Leonardit menşeli humik asitimiz. İçerisinde aynı zamanda bitki besin elementleri olan mikro elementler mevcut. Demir, çinko, bakır, magnezyum, bor gibi. Şu şekilde bir ölçek, bir kapak. Doğru hümik asiti nasıl anlarsınız? Onu da söyleyeyim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi suyun içerisine döktüğünüzde doğru hümik asit homojen bir şekilde anında dağılır. Görüyorsunuz. Anında suyla homojen bir şekilde bütünleşti. Yani herhangi bir çalkalamaya, karıştırmaya gerek kalmadı. Ve bu iki ağaçlık, her ağaca bir kapak yeter. Şu şekilde etrafına hümik asitimizi veriyoruz. Görmüş olduğumuz gibi şu anda bu ağacın bitki besin elementlerini alabileceği zemini oluşturduk. Etrafını açtık. Hümik asitimizi verdik. Budamasını gerçekleştirdik ve bir de lavralardan temizlenmek için sezonunda bordo bulamacı yapılması şart. Daha sonra ağacımız geliştiğinde araları açacağız. Bak burada aynı zamanda şu bölgeyi şu şekilde açacağız ve ağacımızı bu şekilde gelişime bırakacağız. Tüm zeytin yatırımcıları arkadaşımız bu dediklerimizi yaparsa ağaçlarının yıl içerisinde ne kadar güzel geliştiklerine birebir şahit olacaklar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Eğitici bilgilere devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet.